Tamamdır, videodayım. Chest'ime pot attım mı ben? Atmayı unuttum. Ee, sıkıntı. Neyse. Yeri buz yaptı. Derinim var.
Git kask.
üç pot eksik. Yani
Base'inde çok fazla pot var diyecektim. dört üç anında bir güç var.
var mı? Alayım.
Tamam, gelecek sana. Atladı. Sağ ol.
Adam pot basmıyor. Aga.
Evet. D'ye de at. İkiniz de kaçıyorsunuz. Diğer tarafa kaçsaydınız hocam. Aa, oturdu.
Tit kaskı var.
Atlayıp kesebilirden de o yedi. Bunu da yedi. Hız güç tazeleyeceksiniz ha. Tamam, bloğunu harcadı bu.
Aga bir şey diyeceğim. Bunun var bayağı bir az vuruyor.
Hız güç içiyor.
Hızlı içiyor.
Adamın base yedik, hız güç var. Kanka oraya girme, adam savsız rektör tutabilir.
Ben zehri öldüm.
Helal be.
Tamam, videodayım. Aa, yere pot atmadık. Attım. Başladı bu arada, gel. Yayımın canı az da inşallah sorun çıkarmaz. Ya ciddi olamazsın ya. Adamın yaptığına bak.
A oturttu.
Kend...
Kendisini A oturdu yani. Oklasam bir şey olmaz, setine kalsın.
Ben de kendime oturttururum.
F beşten bakıyor sana. Sana pardon.
Güzel bir base.
Zehir atacak, dikkat et.
Şu an oradaysa ben atarım ona.
yedi. Ve geri kaçıyor. Onu yemedim. Ha, yemiş. Az yemiş ama.
Has.
Skoy.
Niye öyle bir şey denedim ya?
Geliyor geliyor geliyor, ok atacak.
Kanka bir yere bir şey koy. Buz kır. Fall damage yeme. Hı. İçiyor. Adamın base'inde pot var bir sürü, onlara al istiyorsan. Kafanı zehir ata, zehir atabilir. Al bak. Oklasana setini kır adamın. Bak kendi sağına oturt. Kendi havaya oturttu.
Aga bu adam niye böyle kanser çıktı ya? Aha.
Allah okla okla. Salak. Şizofrenik.
Çıktı mı o adam?
Bak yine aldı. Çıktı. Kendisi yine aldı şey. Seni aşağı atabilir, F beş'e bakıyor. Vuruyor. Kanka öleceksin.
Tamam dur dur. Şu odunu kırmam gerekiyor benim.
Adamın lagı var. Ama rushlama. Yine base'inde pot var, onları da al.
Aa orası bak şeymiş. Ya.
Potu al bak, aşağı düştün ya, potları al. Tamam.
Ben de mi beklesem, ne yapsam?
Setini kır, zarar sok bari ya.
Envanter düzeni yapacağım. Atlarsa söyle.
Bu içmedi.
Çünkü hız gücü az.
Ben ne yapayım ya? Adamın altını kırabilirsin.
Yapacağım şimdi.
Kanka dört tam ortada, dördünü de kırman gerekiyor.
İyi oğlum, ben bunu burada kessem itemlerini alamayacağım. Aa ben ne yapacağım buldum. Odunları keşke atmasaydım. Onunla mı uğraşacağım ya?
Balta mı yapacaktın?
Evet.
Crafting table çalışmıyor burada.
Aldın. Kanka oraya bir blok koy çıkarsın. Heh, tamam güzel. Aldın.
Kanser ya.
Aynaya girsen kesersin bu arada. Aynaya gir, hızlı gücü yok bunun. Helal be.